Tenten. Bu hafta memleket bir sürü derdi tasası varken neleri konuşmak zorunda kalmış medyada. 1. Rahşan Gülşan Teoman'ın henüz ünlü değilken yazdığı CV'sini yayımladı. 2. Ebru Şallı ikinci oğlunun ismini Berk koydu. 3. Fatih Aksoy Türk kadını sokağa maymun gibi çıkıyor dedi. Ünlü popçu Tan kendimi ispatlamak için ben de havuzlarda mı sevişeyim diye sordu. Oyuncu İlker Aksum lanetli Macbeth oyununun genel provasında başından yaralandı. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Armağan Çağlayan kebapçı açtı. Ahmet Hakan ve Mehmet Barlas arasında dönek polemiği yaşandı. Bekir Coşkun gazete Habertürk'teki görevinden uzaklaştırıldı. Barack Obama Hristiyan olduğunu açıkladı. Vimeo adlı popüler video paylaşım sitesi de engellendi. Evet.
Ya.
Ya nasıl bunları hep burada öğreniyormuş gibi? Aa, biz de İsviçre'den yeni geldik, hayret. Evet. Bunlardan bahsetmeyeceğiz. Bakalım nelerden bahsedeceğiz. Görüyoruz medya canavarını.
Alkışlarla Gökçe geliyor.
Ya ne veriyorlar Okan, ne veriyorlar?
Ne veriyorlar bilmiyorum ama biraz önce Tenten köşemizde de bahsedemediğimiz gibi, değil mi?
Yok öyle olmuyor inan, bak ben yıllarca yaptım.
Tenten köşesinde de bahsedemediğimiz gibi memlekette ne olaylar var.
Öyle coşuyorlar.
Fakat hepimiz birer Gökçe olmak istiyoruz. Da, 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 da. Da, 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 da. Evet, evet, evet. Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Sabah evden çıkayım. Da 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 da. Böyle. Evet, evet, evet. Her yere televizyona da böyle geç.
Aydın'a soralım mı nasıl oluyor bu diye.
Evet, en güzel hayat bu.
Çıkarken bir şey yap.
Vallahi yok.
Aydın, yani bu kafaya geçmekten başka çare yok. Gökçe kafa denir buna.
Ben yıllarca yaptım bu işi biliyorsun.
Ona da nasıl geçilir ki abi, bu bayağı
Yani
Bayağı kafa.
kafa yani.
Buna Gökçe kafa diyoruz. Evet. Gökçe kafa.
bu bir şey mi?
Dertler tasalar la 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 la. Evet. Devam.
Ben aşk kadınıyım, yengeç burcuyum.
Dur.
Cüneyt'in haline baksana, eyvah diyor herif yani.
Aydın abi evlenmeden önce yıllarca bunu dinledim. Aşk kadınıyım, yengeç burcuyum. İyi ki evlendim ve kurtuldum.
Ama bak ben de yengeç burcuyum. Haberin olsun.
Evet.
Artık ne diyeyim?
Devam.
Evcimenim. Ailesine çok önem verenim. Hatta aileniz yaşıyorsa onları da birlikte istiyorum. Hep birlikte istiyorum.
Tam benim istediğim gibi.
İşte yengeç burcuyum, aşk kadınıyım bu. Herkesi istiyorum, gelin. Gelin. Yaşayanların hepsi gelsin. Kaç milyar varsa gelsin. Devam.
Kaç olur payı var?
Ya görmedim. Görmeden bir şey diyemiyorum.
Bir de bir şey...
Gelmiyor.
Bir saniye, çok affedersiniz. Hepinizden yine önemli bir husus var. Beni yine Ahmet abi, Ahmet Sarbay arkaya çağırıyor. Bir şey anlatacakmış. Bir yüksek müsaadenizi 2 dakikanızı rica edeyim.
Hemen şunu söyleyeyim. Yönetmenler stüdyoların arkasında değildir. Mesela bizim yönetmenimiz Rahşan Hanım. Ben onu mesela stüdyo, bir dakika yönetmen çağırıyor diye arkaya gitsem orada o öyle bir tip bulamam. Genelde rejiler yukarıda, arkada, uzaktadır. Yani demek belki orada özel bir görüşme yapacak yönetmenle. Telefon verilecek falan ama enteresan bir konu. Devam.
Oradaki hanımlara söylüyorum. Lütfen onun kapı şeyine kalmasınlar. 45 yıllık karısını ev vermedi, para vermedi, pul vermedi, bir kertmede boşadı beni. Ben de Fransa'dan maddi durumum iyi değil diye ben buradan gelemiyorum. Yalan söylemesin, burcu da oğlak değil onun, terazi burcu onun. Canım, bak ben sana bir şey diyorum.
Param olduğu müddetçe gider bir hayır yuvasına veririm, onlara vermem. Anlatabiliyor muyum?
Aa, bir saniye. Bir saniye.
Sen otur yerine. Sen otur yerine, git oradan. Sen içini bilmiyorsun, dışını bilmiyorsun.
Açın açın paravanı, açın artık, açın.
Ha. İçini bilmiyor, dışını bilmiyorsun, konuşuyorsun ancak. Buraya ne geldin o zaman?
Şimdi bakın tekrar pilot kameraya gelin. Ne kadar kötü bunu anlatalım.
Evet. Evet.
Geç konusu ya. Oğlak burcu değil bilmem bu. Allah.
Müthiş.
Terazi.
Kendisi terazi burcudur. Bir de aynı zamanda saçları da boyamadır. Kendi saçı değil.
Gösterememek çok kötü. Evet ortada. Dur. Hakan en az burada. 4, 5 devam et. Devam et Savaş. Önce Necati elini koyuyor. Tamam. Koy.
Hanginiz Necati?
İbrahim,
Ben İbo. Evet. Elini koydun.
Elimi koydum.
Koydun. Evet. Ben sol elle devam et.
Evet. Ben bıraktım.
Bıraktım. Sonra İbrahim'im ben. Sol elimle senin formanın Omzundan çekiyorum.
çekiyorsun.
Daha sonra Necati sol ayağını atarken bakın o da atıyor. Şu anda Necati geriye doğru kaykılıyor. Dengesi bozuldu. Sağ ayağını atıyor. Sol ayak arkada kaldı.
Çekiyor.
Şimdi Ahmet Bey gayet donanımlı bir bey. Devlet terbiyesi almış, devlet dairesinde çalışmış yıllarca olan bir birikimi var. Tahminim Esma Hanım'la beraber, Esma değil misiniz efendim?
Dur! Hocam, stüdyoda o gün ne varsa, anladın mı? Nasıl bir hava verildiyse stüdyoya, herkes de kafalar bir acayip gitmiş. Kimse kimsenin ismini hatırlamıyor. İzleyelim, acayip izleyelim.
Olan bir birikimi var. Tahminim Esma Hanım'la beraber, Esma değil misiniz efendim? Gülsem Hanım, özür dilerim.
Öncelikle İlhan Bey çok saygılı, çok Bünyamin Bey.
İlhan Bey. Hayır. Ha, bu tarafa bakarken, İlhan Bey'e bakarken pardon, tamam.
Hayır. Uğur Bey, benim istediğim kriterlerin iki tanesi İlhan Bey tarafından cevaplanamadı.
Bünyamin, Bünyamin.
Ya adama devamlı İlhan diyor.
Buluşmamız var sırada, ona geçmemiz lazım hemen.
Evet, Belgin Hanım'ın talibi var.
Belgin Hanım'ın talibi Yüksel Hanım olacak. Davet ediyoruz. Belgin Yüksel Bey olacak.
Diğer konuğumuz Meriç Bey. Efendim Meriç Erkan.
Olduğu sürece ben bu programa çıkmam ve bilmiyordum.
Konuşacaklarımızın önemi açısından bunu çözelim istiyorum ben. Meriç'i buraya davet edelim.
Siz inada bindiriyorsunuz herhalde reyting için bu olayı.
hayır, Hayır. Şimdi 3 tane yol var.
Dur! Hocam, işte ben başarılı, dozaj bilen sunucu diye bu arkadaşa derim. 3 tane yol var diye geliyor. Net. Kendinden emin. Ben de diyorum ki seyrederken, ulen 3 tane ne yolu olabilir? 1, bıdır, 2, bıdır, 3, çıtır diye bir şey anlatıyor. O kadar mantıklı ki, o kadar güzel durumu idare ediyor ki görelim.
Hayır. Şimdi 3 tane yol var. Bir, merhaba merhaba dersiniz. Meriç Bey yerine geçer. Programa devam eder. Program içinde hiç görüşmezsiniz, konuşmazsınız. İki,
Dur bak. Çok güzel.
Fakat konuk Ahu Hanım da bence seçenekleri anlamadığı için gidiyor. Bir, merhaba merhaba dersiniz, Meriç Bey yerine geçer, siz burnunuzu karıştırırsınız. İki, merhaba alasmaldık hoş geldin dersiniz, Meriç Bey burada durmaya devam eder, siz burnunuzu karıştırırsınız. Üç, merhaba iyi günler akşamlar sabaha doğru dersiniz.
Tükürür kaçarsınız.
Tükürür ya. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Devam.
Merhaba merhaba der, sarılır, öpüşür, barışırsınız, program devam eder. 3. Meriç Bey yoluna yerine geçer. Siz de bir karar verirsiniz.
Meriç Bey yerine geçsin. Programımıza siz devam edin.
Peki, teşekkür ederim. Meriç Bey buyurun.
Kamera hazır ama gidiş abi yani. O çalışılmış yani.
Tabii tabii tabii.
Evet. Çıkmaz sokağın ilk çıkmazında çıkmaz sokakta kaldık. Yeni bir yol, bir çıkar yol bulamadık diyelim.
Ay ne diyor bu Fatma
Evet, rüyanız hayır olsun teyze tatilden döndü. Fakat geçmiş olsun, biraz rahatsız. Ayrıca yönetmeni değişmiş, yönetmeni de gür sesli bir kadıncağız olmuş. Gür sesli. Yani oradan bir yerden konuşuyordu ya bır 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 bır. Tamamen duyuyorsun ne söylediğini. Artı rüyanız hayır olsun teyze artık kendine rüyanız hayır olsun teyze diyor. Çok acayip. Görelim.
Nur ya? Simidiyle geldi. Bu sefer simidi büyümüş bu Fatma Nur'un. Efendim canım. Ne? Ay kıyamam Fatma Nur diyor ki pardüsüme iyi bak. Sanki karda bıraktım seni. Ah. Öyle mi oldu? Biliyorsun. Yok kız ne kız. Ölüyorum geberiyorum kimsenin haberi. Burada öleceğim bir gün, haberiniz olun. Canlı yayında ölen ilk kadın. <laughs> Rüyanız hayır olsun teyze. İyi tamam bebişkom baba. Vallahi hastayım değerli izleyiciler. Ben bu sene vallahi hiç iyileşemedim aslında. Ya nazara geliyorum ya göze geliyorum, ben anlamış değilim. Yani evimde rutubetli falan da değil. Gayet manzaralı da bir evim var yani. O kadar boğazım ağrıyor ki yani. Oturup ağlamak istiyorum ama ağlamak için de bir sebep lazım. Sebep olmadığı için ağlayamıyorum. Yarın da var mı? Fatma Nur yoksa ya. Yarın günlerden ne ya? Ne? Yani yuh. Olsun. Hadi bay.
Baba, televizyonculuğun sonu, ferahlığın
Bak oldu.
Sen olabilir misin mesela böyle?
rahat. Ben çok isterim yapmayı. Ben çok isterim böyle geleyim, değil mi? Böyle yatayım burada. Ondan sonra böyle.
Bir de biliyorsunuz burnunu koltuk altıyla silebilen tek insan. Böyle buradan temizleyip kıstırıyor. Ya. Abi çok ferah, çok rahat. Tavsiye ederim. Vallahi biz de o kadar rahatız aslında.
Ya
Var mı? Ha?
birçok dünya televizyonunu bunalıma sokar bu program.
Sokar abi.
Yani düşünsenize dışarıda yabancı birinin, bir program yapımcısının bunu izlediğini ve bu kareye denk geldiğini.
Sokar.
Yani Türkler çılgın, bambaşka bir şey bulmuş der yani. Kesinlikle der.
Hocam uzaya salmak lazım bu görüntüleri. Vallahi. Devam.
Yani yuh. Olsun. Hadi bay bay. <coughs> Ha? Tamam. Tamam. Yani ne yapayım ben şimdi? Değerli izleyicilerim, Türkiye'yi seviyorum, dünyayı seviyorum, evrensel olduğumuzu düşündüğümüz her şeyde ama hatta izleyici varmış. Fatma Nur bağırıyor
Evet sevgili izleyenler, hoş geldiniz. Bugün karşınıza biraz farklı çıktık böyle.
Yalçın Çakır abiye saygımız büyük. Bugün de kendisini araştırmacı gazeteci kıyafetleriyle görüyoruz. Devam.
Biraz farklı çıktık böyle. Bizim saha kıyafetimiz kıyafetteyiz. Yani haber peşinde koşarken ya da kayıp ararken dışarıda giydiğimiz kıyafetteyiz. Biraz da sıkılmış
Bu da hep bütün kafalar çok güzel. Ya biraz önceki kafa güzel, kayıp arama kafası da güzel. Ama kıyafeti değişik. Kayıp arayacağız. Dur bakalım şu montu falan bir giyelim. Yeleği giyelim. Kayıp arıyoruz. <laughs> Devam.
böyle. Bizim saha kıyafetimiz kıyafetteyiz. Yani haber peşinde koşarken ya da kayıp ararken dışarıda giydiğimiz kıyafetteyiz. Biraz da sıkılmıştım açık söyleyeyim takım elbiseden. Bugün de hazır bir kaybımızı, Reyhan kızımızı ararken koşturmaktan dolayı son dakikada yetiştim. Ancak gelebildim stüdyoya, ancak girebildim. Efendim?
Yakışmış.
Teşekkür ederim, eyvallah. Normalde böyleyiz de.
Be abi.
Of.
Vallahi billahi. Evet.